Mehmet, İsmail, Hayri, Himmet, Nezahat ve daha niceleri. Bazıları isimleriyle kazındı tarihe, bazıları ise isimsiz kahramanlara dönüştü. Kimi cephede savaştı, kimi erzak taşıdı. Çatışmanın ortasına haber ulaştıran da vardı, küçücük yaşında evinin direği olan da. Onlar Kurtuluş Savaşı'nın çocuk kahramanları.
Kurtuluş Savaşı'nda lojistik, istihbarat, haber alıp götürme ve hatta cephede diğer milis kuvvetleriyle birlikte çatışmalara da bizzat girdiler Türk çocukları. Bu anlamda gerçekten de belki kendileri küçüktü ama yürekleri büyüktü, büyük işler başardılar. Kebapçı Said'in oğlu Mehmet var. Yine Arzuhalci Ali'nin oğlu İsmail var. Hepimizin bildiği Antep savunmasında Şahin Bey'in oğlu Hayri var. Bunun gibi daha bunlar 11-12 yaşında çocuklar.
Doğu cephesinde de, Batı cephesinde de 7'den 70'e bütün halk düşmana karşı direndi. Hem erkek hem de kız çocukları yazılan destana yalnızca şahitlik etmedi, bizzat parçası oldu.
Şöyle bir manzara düşünün. Her yer işgal edilmiş, köyler yakılmış, yıkılmış, anneler babalar ölmüş, çocuklar yetim. Böyle onlarca, yüzlerce gerçekten kahraman Türk evladı büyüklerinin yanında kendisinden beklenenin üstünde işler yapmışlardır.
Antep'te, Tarsus'ta, Adana'da, Urfa'da, Bursa'da. Sadece Türk askerleri değil, yeri geldiğinde eline silahı alıp bir fiil cephede çarpışan, gerektiğinde haber getirip götürmek için kilometrelerce aç susuz yürüyen, gönüllü olup cepheye su, ekmek, mermi taşıyan bu çocukları düşman askerleri de hiç unutmadı. Mehmet ve İsmail, Antep'e Gazi ünvanını kazandıran kahramanlardandı.
Ağustos 1920'lerde Antep kuşatması iyice böyle sıkıştığında şehirdeki kuvvacılar Kolordu komutanına haber göndermek istiyorlar. Kebapçı olan Sait, yani Sait Bey'in oğlu Mehmet'le Arzuhalci Ali'nin oğlu İsmail gönüllü oluyorlar. Ve hazırlanan raporu Miralay komutana götürüyorlar. Fransız kuvvetleri bunları ele geçiriyor. Onları konuşturmak istediklerini biliyoruz. Yapılan baskılarda çocuklar da konuşmuyor. Hatta yakalandıkları sırasında bu raporu da bir şekilde bulunmayacak bir şekilde saklıyorlar. Kendilerinin işte dilenci olduklarını söylüyorlar. Tüm sıkıştırmalara rağmen gerçek amaçlarını belli etmiyorlar. Bunlar daha sonra tekrar Antep'e gitmek üzere sarı veriliyor ama akşama doğru Antep'e yaklaştıklarında Fransız askerleri tarafından bilinçli bir şekilde Ateş ediliyor kendilerine. Mehmet 4 kurşun alıyor, İsmail 9 kurşun alıyor ve yaralanıyor. İsmail ne yazık ki hayatını kaybedip şehit oluyor. Mehmet'in de bacakları kesiliyor. Mehmet tek bacağıyla tekrar Antep için savaşmaya devam ediyor.
Gediz Muharebesi'nde yer alan askerlerse Nezahat ismini hiç unutmadı. 12 yaşındaki Nezahat Onbaşı düşmana tek başına göğüs germeye bile hazırdı.
Sadece erkek çocuklarım, hayır. Kız çocukları da gerçekten bu anlamda varlar. Mesela Nezahat Onbaşı, daha sonra Baysel soy ismi olacak Nezahat Onbaşı. Babası zaten asker. 8-9 yaşlarında annesini kaybediyor. Tabiri caizse babasının yanında cephede büyüyor. İyi ata biniyor, silah kullanıyor. Ve 12 yaşında tümen komutanı kendisine onbaşı rütbesi veriyor. Türk askerleri bozguna uğrayınca önlerine geçiyor ve diyor ki ben buraya babamın yanına savaşmaya ve ölmeye geldim. Siz nereye gidiyorsunuz diyor ve askerlerin dağılmasını bir nevi önlüyor. 2013 yılında torunlarına bu İstiklal Madalyası'nı verecektir.
Kurtuluş mücadelesi sadece cephede değil, geride kalan köyler, kasabalarda da devam ediyordu. Oralar da çocuk kahramanlarla doluydu. Himmet onlardan yalnızca biriydi. Halide Edip Adıvar, Himmet çocuğu hiç unutamadı.
Daha 7-8 yaşlarında anne babasını kaybetmiş. Bir yaşlı ninesi var, bir de kız kardeşi var. Ellerinde affedersiniz bir öküzleri var. Bu öküzle çift sürüp ailesinin geçimini sağlamaya çalışıyor. Himmet çocuğun bu mücadelesi de takdire şayan. Çünkü Halide Edip sorduğunda da gururla söylüyor böyle yaşını hani büyükmüş gibi bakımsız, çelimsiz, zavallı bir çocuk. Ona rağmen ninesine, yaşlı ninesine bakıyor. Kız kardeşini hatta evlendiriyor. Onun bu gündelik hayattaki çabasını da Halide Edip kahramanca buluyor. Ve Cumhuriyet'in işte bu kahramanlar sayesinde kurulduğunu, Himmet Çocuk gibi binlerce çocuğun Anadolu'da var olduğunu söylüyor.
Kurtuluş Savaşı'nın kahraman çocuklarının bu hikayeleri pek çok destana ve şiire de konu oldu. Fransızlar Urfa'dan kaçarken Kuvayi Milliye'nin en önünde duran 14 yaşındaki Bozan için halkın yaktığı türkü gibi. Atılıyor bombalar bilmem nereye, Türk çeteleri dönmez geriye. Bre yürü, yürü Bozan yavrum yürü. Vursun kırsın Fransızları, aslanım yürü.